Merhaba arkadaşlar. Şimdi size dolaylı fonksiyonundan bahsedeceğim. İnternette bana gelen soruların birçoğunun çözümü dolaylı fonksiyonla çözülebiliyor. Indirect olarak İngilizce'de geçiyor arkadaşlar. Şimdi bu örneğimizde şöyle bir şey var. Ee, bir tane ana sayfam var ve e, hisselerin adlarının bulunduğu birer sayfa var arkadaşlar. Şimdi ben şuraya istediğim hissenin adını yazacağım ve o hissenin bilanço ve gelir tablosu buralara yansıyacak formül olarak. Şimdi şöyle yapıyoruz. Mesela şu hisseyi varsayalım. Excel hissesini. iki bin sekiz bilançosu içerisindeki işte bakıyorsunuz dönem varlıklar şurada. Basıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi C üç hücresinde Excel sayfasının C üç hücresinden dönem varlıkların mahiyetini aldı arkadaşlar. bir milyon iki yüz seksen yedi bin civarı bir rakam olduğunu gösterdi. Fakat ben bunu şuradaki Excel kelimesini nasıl buraya bağlayacağım? Kaldı ki yana çektiğim zaman buradaki C üç C dörde dönüşsün, C beşe dönüşsün <clears throat> veya D üç, E dört işte bu tür adresler de otomatik olarak değişsin. Ben bütün bu işlemleri tek bir formülle yapabilirim arkadaşlar. Şimdi dolaylı formülü şu işe yarıyor arkadaşlar. Ben buradaki ifadeyi şöyle tırnak içerisinde yazıp başına da dolaylı yazarsam gördüğünüz gibi şu şekilde, şuraya dikkat edelim. Dolaylı yazıp tırnak içerisinde bir ifade yazarsam o adrese gider ve o adreste ne olduğunu bulur. Yani mesela ben herhangi bir yere eşittir dolaylı dedim. Tırnak içerisinde A bir yazdım. Hemen gidip A bir hücresinde ne var onu görür. Şimdi ben bu ifadeyi biraz değiştireceğim arkadaşlar. Dolaylı ifadesini yazdım. İşte Excel sayfasının C üç hücresini getir. Peki ben bu Excel yazısını sileceğim. Onun yerine string birleştirme işlemleri var ya, işte diyorum ki A bir hücresindeki yazı ve işte C üç hücresindeki yazıyı birleştir. Şöyle bakın. Ne yaptı? Geldi A bir yaz, A birde ne yazıyor? A birde Excel yazıyor. Evet. Şuraya Excel yazdı. Arkasına ünlem yazdı. C üç yazdı. Ne demek bu? Excel sayfasının C üç hücresinden ne yazıyorsa onu getir. Tamam. Bu işlem bu şekilde basit arkadaşlar. Şunu F dört ile sabitliyorum. Yana doğru çektiğimde bakın e, yine aynı şeyi yapacak tabi. Yine buradaki sayfanın C üç hücresine gidecek. Peki. Buradaki C üçü nasıl C dört, C beş veya D üç, E üç şeklinde değiştirebilirim? Bunu da şöyle yaparım arkadaşlar. Şimdi satır diye bir fonksiyonumuz var. Ben herhangi bir yere satır yazarsam o hücrenin satır numarasını verir. Şuraya da eşittir sütun yazarsam İçerisinde bulunduğu hücrenin sütun numarasını verir. Mesela ben bunu D bir hücresine yazdım. Ne yaptı? Satır yazdım. D bir hücresinin satır numarası bir. Evet. E birin içerisinde sütun yazdım. E bir hücresi sütun numarası sayım bir, iki, üç, dört, beşmiş. Evet. Address diye bir fonksiyonumuz var. Address ne demek? Yazdığın satır ve sütun numarasının adresini yazacağım. Mesela bir noktalı virgül bir yazarsam A bir adresini verecektir. Ne demek? Birinci satır, birinci sütunun adresi nedir? Bunu vermiş olacaktır. Peki ben şunu yapsam. Address yerine şuraya satır yazsam ve şuraya da sütun yazarsam ne verecektir bana arkadaşlar? Ben bunu nereye yazdıysam oranın adresini verecektir. Mesela ben bunu kopyalayıp şuraya yazarsam M dokuz yazacak. Evet. M dokuz. Bu hücrenin adresi M dokuz veya herhangi bir yere yapıştırdığımda bakın içerisinde bulunduğu hücrenin adresini yazmış oldu arkadaşlar. Bunu aynı şekilde şöyle yapacağım. Şuradaki C üç ifadesini sileceğim. Ünlem kalsın. And işareti koyuyorum. Address, satır, noktalı virgül, sütun yazıyorum. Bakın ne yapacaktır? A bir hücre, A bir hücresinde yazan adresi aldı. Arkasına ünlem işareti koydu. Sonra da kendisinin ben bunu neyin içerisine yazdıysam oranın adresini aldı. Yani ne demek? Şurada, şurada address ifadesini aldım. F dokuza bastım. Buraya C üç yazmış. Evet. Escape'e bastım. Ben bunu alıp başka yerlere kopyalarsam şunu kopyalayıp diğer bütün hücrelere yapıştırıyorum. Formül olarak yapıştırıyorum. Bakın ne yaptı? Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şuraya da yapıştırıyorum. Formül olarak yapıştırdım ve bu iş çözüldü. Mesela ben şuraya Ereğli hissesinin verilerini getir dediğim zaman ne yapacaktır? Herhangi birisini açalım. A bir hücresinde ne yazıyor? Ereğli. Arkasına ünlem koyacak. Arkasından kendisi hangi hücrede bulunuyorsa işte bu hücre D dörtmüş. Ereğli sayfasının dört, D dört hücresinde ne yazıyorsa onu getir demektir bu arkadaşlar. Şimdi bunu neden anlattım? Ee, birçok problemle karşılaşan arkadaşlar var. Ee, bana internetten gelen soruların çözümlerini birçoğunu dolaylı fonksiyonuyla çözüyorum arkadaşlar. Hani bana soruyorlar ya ben şuraya bir sayfa numarası yazayım, gitsin o sayfadan o veriyi getirsin şuraya yazsın. Fakat ben bunu değiştirdiğimde gitsin öteki sayfadan alsın gibi ifadeler var. Dolaylı fonksiyonu bu işi çözüyor arkadaşlar.